Merhaba arkadaşlar. Yine bir vize haftası geldi çattı. Ee, kiminin elinde kahve, kiminin gözünde uyku. Bakalım fakültemizde vizeler nasıl geçti? Merhaba.
Merhabalar.
Vizeler nasıl geçti? Çalıştın mı?
Ee, vizelerime son gün çalıştım ama hepsi çok güzeldi. Hocalarımıza buradan teşekkür ediyorum. Çoğu basit sormuştu. Fakat vize vizedir. Önemli olan finaldir. Finalde inşallah her şey daha güzel olacak. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Vizeler nasıl geçti? Çalıştın mı?
Ee, yani benim son sınıf olduğum için iki tane sınavım vardı. Güzel geçti. Güzeldi o yüzden.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba. Vizelere çalıştınız mı? Nasıl geçti?
Yok, çalışmadık.
Çalışmadık.
Nasıl geçti?
Hepsinden yüz bekliyorum.
Çok iyi geçti.
Hepsini A ile vereceğim inşallah.
İnşallah sizin de öyle geçmiştir.
Teşekkürler. <laughs> Merhaba. Vizeler nasıl geçti? Çalıştın mı?
E, vizeler güzel geçti benim için. E, vizelere çalıştım. E, sonuçların yüksek gelmesini bekliyorum. Bu kadar.
Teşekkürler. Merhaba. Vizeler nasıl geçti? Çalıştın mı?
Çalıştım ama biraz zorladım yani. Beklemiyordum bu kadar zorlanacağımı. Ya on üzerinden puanım üç falan.
Teşekkürler. Merhaba. Vizeler nasıl geçti? Çalıştın mı?
Ee, yani yine son güne bırakarak çalıştık. Bir şekilde hallettiğimizi düşünüyorum. İnşallah iyi de geçmiştir diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Vizeler nasıl geçti? Çalıştın mı?
Çalışmadım. Dördüncü sınıfım zaten, son dönemim, son vize haftamdı. Ee, yine de bakabildiğim kadar baktım. Yaptığımı düşünüyorum inşallah. Son dönemde kalmadan mezun olur giderim.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Vizeler nasıl geçti? Çalıştın mı?
Yani çalıştım evet, son bir hafta kala çalışmaya başlamıştım. Ortalama geçti. Yine zorlandığım bir ders var tabii ki ama onu da hallettim sanırım. Bilmiyorum, öyle.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Vizeler nasıl geçti? Çalıştın mı?
İyi güzeldi. Çalışınca geçiliyor. Yani kolaydı.
Teşekkür ederim. Merhaba. Vizeler nasıl geçti? Çalıştın mı?
Vizelere çalıştım ama beklediğim gibi geçmedi tabii ki de her zamanki gibi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba. Vizeler nasıl geçti? Çalıştınız mı?
Güzel geçti, çalıştık evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.